Lozan Antlaşması. Bize okul kitaplarında zafer diye yutturulan o anlaşma. Ama o sayfaların arasında sakladıkları gerçek, Türk milletine yutturulan en büyük siyasi aldatmacalardan birisiydi. Lozan, Sevr'in revize edilmiş versiyonuydu. Sevr'de silah zoruyla dayatılan ne varsa Lozan'da kalemle imza altına alınmıştı. Şimdi gelin birlikte bakalım. Lozan'da ne oldu? Boğazlar üzerindeki egemenlik Türkiye'ye verilmedi. Uluslararası bir komisyon kuruldu. Biz kendi topraklarımızda kendi gemilerimize düdük çalamadık. Osmanlı'nın borçlarını harfiyen kabul ettik. Yani Sevr'de Türkiye borçları ödeyecek diyen madde Lozan'da evet efendim diyerek imzalandı. Batı Trakya'daki Türkler Rumların İstanbul'da kalmasına karşılık Yunan'a peşkeş çekildi. Lozan'ın adı mübadele ama gerçekte bir azınlık tasfiyesi planıydı. Milli mücadele boyunca kapatılması istenen İngiliz maşalığı yapan Fener Patrikhanesi Lozan'la resmen tanındı. Hem de ekümenik iddiasıyla birlikte. Savaş tazminatından vazgeçildi. elli dokuzuncu madde diyor ki Türkiye Yunanistan'ın zor durumda olduğunu gördüğü için tazminattan vazgeçti. Ne demek bu? Yunan ordusu yakmış, yıkmış, kadınları katletmiş, köyleri harabeye çevirmiş. Biz de dönüp canın sağ olsun komşu demişiz. Peki kapitülasyonlar kalktı mı? Kağıt üzerinde evet. Ama gerçekte batılı şirketlerin ve bankaların hakimiyeti devam etti. Hatta Lozan sonrası kurulan Türkiye Cumhuriyeti ilk yıllarında madenlerini, limanlarını, altyapısını yine Batılılara teslim etti. Ama bakın şimdi en can yakıcı yere geliyorum. Misak-ı Milli. Bu milletin son kırmızı çizgisi. Ne oldu Misak-ı Milli'ye Lozan'da? Musul ve Kerkük'ten vazgeçildi. Şam ve Halep masa başında elin oldu. Batum Bolşeviklere bırakıldı. Kıbrıs resmen İngiliz toprağı kabul edildi. Ege adaları, yani burnumuzun dibindeki topraklar bir bir Yunan'a teslim edildi. Lozan'da Anadolu'nun etrafı parçalanarak Türkiye yalnızlaştırıldı. Hatta Hatay bile o anlaşmanın dışında kaldı. Yıllarca Fransız işgali altında bırakıldı. Ama burada mesele sadece maddeler de değil. Mesele bu millete yıllarca bu metnin bir zafer olduğunun yutturulması. Oysa bu bir teslimiyet belgesiydi. Sevr açık işgaldi, Lozan ise masa başında kurulan düzenin kabul ettirilmiş haliydi. Bugün hala Lozan'ı övenler bu milletin aklıyla dalga geçiyor. Ey Kemalistler, yüzleşin artık. Lozan ne tapudur ne zaferdir. Lozan bu milletin bağlarını biraz daha sıklaştıran bir prangadır. Ama unutmayın, Türk milleti artık uyanıyor. Tarihini yeniden okuyor. Bu kez siz ne kadar bastırsanız da hakikat er ya da geç galip gelecek.